Buğra.
Efendim?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hamsterlarla vedalaşıyorum.
Ne yapıyorsun?
Hamsterlarla vedalaşıyorum.
Hamsterlarla mı vedalaşıyorsun?
Evet.
Oy ben sizi yerim. Arkadaşlar hepinize selam. Bugün bizim hiç keyfimiz yok. Moralimiz çok bozuk çünkü. Hamsterlarımız. Oy gel buraya, gel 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 gel. Biz bunlarla nasıl ayrılacağız bilmiyorum. Oy seni yerim Pamuk. Arkadaşlar biz hamsterlarımızı sahiplendiriyoruz. Kafesleriyle birlikte. Yeni evlerine götüreceğiz bugün. Yeni sahiplerine teslim edeceğiz. Nasıl ayrılacağız bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Oy seni yerim. Küçük mıncır. Arkadaşlar bu küçük mıncır. Hatırlarsanız. Dedesine benzediği için buna küçük mıncır ismini bıraktık.
Elimizde büyüdüler ya.
Evet, elimizde büyüdüler.
Numune.
Numune. Oğlum. Oy seni yerim. Arkadaşlar daha önce de video çekmiştik. Bunlar normalde ısırır. Ama bizim elimizde büyüdükleri için hiç ısırmıyorlar. Hatta bunlar isimlerini bile biliyor neredeyse.
Evet.
Numune özellikle ismini çok iyi biliyor. Numune gel dediğim zaman geliyor. Atla Numune. Atla.
Dede Mıncır durmadan su içiyor.
Arkadaşlar Dede Mıncır bizim ilk hamsterımızdı hatırlarsanız. 2 yıldır bizde yaklaşık olarak 1,5-2 yıl oldu. Dede Mıncır'ın da ömrü doldu. 2 sene yaşadıkları için dede de hemen hemen 2 yaşına girmek üzere. Zaten yürüyemiyor, yaşlandı baksanıza.
Yaşlandı.
Anca götürüyor ayaklarını. Oy seni yerim Dede Mıncır. Bu bizim dedemiz. Burada 3 nesil var arkadaşlar. Dede, torun, Pamuk oğul. Oy seni yerim. Aa, o tarafa geçiş yapmasın bu. Aman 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 aman. Arkadaşlar burada da biliyorsunuz bizim kızlarımız var.
Kızlarımız var.
Hamsterlar firarda Buğra.
Ama baba.
<laughs> Yakalayamadın mı?
Yakalayamadım. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Kavga etmeyin ne?
Onlar kavga etmezlerdi ki. Niye kavga ediyorlar?
Bilmiyorum.
Gel bakayım buraya.
Onlar da üzülmüşler.
Arkadaşlar bunlar da bizim elimizde büyüdü. Bunun ismi Kulaksız, hatırlarsanız kulaklarını geriye çekiyor tuttuğun zaman. Şöyle bıraktığımız zaman geziyor, kulaklar açık. Ama tuttuğun zaman kulakları geriye çekiyor ya. Oy seni yerim ben. Bunlar çok tatlı arkadaşlar, çok tatlı.
Baba bunlar da kavga ediyorlar.
Aman burada da kavga var.
Kavga etmeyin ne?
Onlar da kavga etmezlerdi. Ne oldu ya?
Ayrılın.
Allah Allah.
Üzülmüşler onlardan.
Vallahi gideceklerini mi hissettiler? Ne oldu ya? Hiç kavga etmezlerdi bunlar ya. Çok ilginç. Buraya yaklaştı mı onlar birbirine?
Doğru, evet.
Kızlarla erkekleri ayırmıştık biz arkadaşlar. Çünkü bunlar bir arada kaldıkları zaman ürüyorlar.
Bu da Minyon.
Bu bizim minyonumuz. Oy gel bakayım buraya kızım. Atla. Dur seni şöyle bir tutayım. Oy oy oy. Bu da minyon arkadaşlar. Küçücük, hiç büyümüyor. Doğduğundan beri böyle küçük kaldı. İsmini de biliyor. Minyon. Kızım. Oy seni yerim ben. Atla bakayım.
İsmini de biliyor bu. Atla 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 bak ayağına bak, kuyruğuna bak ya, kuyruğuna bak.
Küçücük.
Oy senin kuyruğunu sevsinler. Atla. Biz bunlarla nasıl ayrılacağız bugün bilmiyorum arkadaşlar. Sahiplendirme sebebimiz, ayrılma sebebimiz, biz şehir dışına çok çıkıyoruz arkadaşlar. Özellikle yaz ayında. Sürekli şehir dışına çıktığımız için bunları da götürmek zorunda kalıyoruz. Götüremiyoruz. Götürsek bir dert oluyor. Götürmesek bir dert oluyor.
Evet.
Geçen sene Oscar, ondan sonra Ejderiye, bir de Fındık vardı.
Fındık, fındık.
Onları hatırlarsınız. Onları biz şehir dışına götürdük. Kaybettik onları. Onlar öldüler şehir dışındayken.
O yüzden götürsek bir dert, götürmesek bir dert.
Götürsek bir dert, götürmesek bir dert. O yüzden iyi aileler bulduk. Biz bunları birini bir aileye, birini bir aileye sahiplendireceğiz. Kafesiyle birlikte, her şeyle birlikte. Talaşlarını da vereceğiz.
İstesek iki tane hırçın da olsa alırız, yine doğurturuz yani.
İstesek iki tane yine, evet, iki tane yavru alırız. Ya da hırçın da olsa onlar doğurur.
Yavruları en azından elimize alır.
Yavrular elimizde büyür gene. İstesek.
Elimizde o zaman şimdi bir paşa kalacak.
Elimizde bir paşa kalacak. Paşayla biz ne yapacağız bilmiyorum. Paşa da kaç gündür şeyin içindeydi.
Ne?
Kafesin içinde hamsterların odasındaydı 10-14 gündür. Evimiz müsait değildi o yüzden. Paşa da bayağı hırçınlaşmış ama Paşa'yı dün akşam bir sakinleştirdik arkadaşlar. Çıkardık, biraz gezdi.
Evet. Bir iki saat dışarıda kaldı.
2 saat dışarıda kaldı. O kucaktan o kucağa, o kucaktan o kucağa atladı. Oyuncaklarla oynadı Berat'la birlikte. Sakinleşti. Arkadaşlar bunların hiçbir zararı yok. Bunları siz hep Instagram'da farelere nasıl bakıyorsunuz? Farelerle yaşanılır mı diye mesajlar geliyordu hep bize. Bunlar fare değil arkadaşlar. Bunlar Gonzales hamster.
Küçücük.
Küçücük. Bunların kuyruğu yok. Fareler gibi uzunca kuyruğu yok. Bir de bunlar çok sevimli. Şimdi şunun sevimliliğine bakın. Bakın şunun sevimliliğine ya. Şunun sevimliliğine bakın. Oy seni yerim ben numunem. Numunem ağzını burnunu ağzını burnunu yerim. Hatta bakayım. Çok tatlı bunlar. Çok küçücük kuyruğu var. Küçücük. Bir de gidemiyor ya. Fare gibi 2 dakikada kaybolmuyor. Tıngır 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 yavaş yavaş geziyor ya.
Yavaş yavaş. Fare olsa şimdi uçmuştu.
Fare olsa şimdi kaybolmuştu gözümüzün önünde. Oy seni yerim. Hiçbir zararları yok arkadaşlar bunların. Hiçbir zararları yok. Elinize aldığınız zaman böyle stres atıyorsunuz ya. Stres topu gibi bir şey bunlar. Oy seni yerim. Atla. Nerede benim Junior mıncırım? Junior.
Önce su içiyor.
Ya bunlar biri su içtiği zaman arkadaşlar diğeri de hemen gelip su içmek istiyor. Sese geliyor.
Kavga ediyorlar.
Sonra orada bir kavga çıkıyor. Sonra dede onları kovuyor burada. <laughs> Dede mıncır. Bak dede ile torun. Biri Junior mıncır, biri dede mıncır. Birbirleriyle sürekli savaş halindeler. Bak bak itti onu bak.
Bak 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 bak. Bak. Heh. Pamuk da aralarda geziyor.
Baba, Oscar Dede Mıncır'ın oğlu, Junior Mıncır da Oscar'ın oğlu. Oğlu evet.
Evet öyle oluyor. Burada 3 nesil var. 3 nesil. Bunlar arkadaşlar, bu kızlar Numune ile kulaksız Pamuk'un çocukları. Bu Numune de Pamuk'un çocuğu. Pamuk da dedenin, Dede Mıncır'ın çocuğu.
Dede Mıncır.
Yine orada bir kavga var.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunlar birbirlerine hiç zarar vermiyorlar. Böyle sürekli didişiyorlar. Birbirlerini artık gıdıklıyorlar mı, oynuyorlar mı anlamadım, bilemedim.
Beraber yatıyorlar gece.
Evet. Bu işte Pamuk. Bu da Pamuk'un çocuğu Junior Mıncır. Bu da Numune Pamuk'un çocuğu. Pamuk da dedenin çocuğu. Ya bunlar böyle 3 nesil. Oy seni yerim Pamuk, biz senden nasıl ayrılacağız ya? Gez bakayım biraz, gez. Hadi. Bu çocuklar da Pamuk'un çocuğu işte.
Çok tatlı Pamuk.
Pamuk çok tatlı ya. Çok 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 böyle ağzını burnunu sıkıyorsun. Hiçbir şey yapmıyor ya.
Pamuk 4 çocuk babası oldu.
Vallahi 4 çocuk babası oldu. Diğerlerini baba yapamadık. Gel bakayım sen de Numuneciğim. Oy seni ben seni yerim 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 yerim. Neyse arada bir fırsat olursa gider sorarız, bakarız. Görüntülü ararız. Bize gösterirler bunları. Oy seni yerim ben seni yerim yerim yerim. Atla. Atla atla oğlum. <laughs> Oy takla attı vallahi.
Ben de seveyim.
Sen de sev biraz ya. Bak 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 Allah aşkına yatışı gördün mü ya? Az önce onun yatışını gördün mü ya? Arkadaşlar bizim bu küçük minyonumuz çok rahatına düşkün. Bir yatışı var. Evet gördüğünüz gibi bakın gördüğünüz gibi dönüyor yatıyor.
Gece ters dönüyor yatıyor.
Arada bu Munzur ona rahatlık vermiyor kulaksız. O da hemen rahatını bozuyor. Ya arkadaşlar işte bugün ayrılık vakti. Nasıl ayrılacağımızı bilmiyoruz. Aklımda başka düşünceler var.
Ne?
Onu Buğra'ya da söylemeyeceğim. Hayvanlar konusunda.
Hayvanlar konusunda bir düşünce.
Hayvanlar konusunda düşüncem var. Farklı bir düşüncem var.
Ne?
Arkadaşlar işte. Anlatmak istediğim bu. Bizim minyon rahatına düşkün.
Hemen yatıyor.
Yan yatıyor, sırt üstü yatıyor. Yattı, uyudu. Uyudu. Heh, oh. Arka üstü döndü. Oh.
<laughs>
Oh. Kalk kız. Kız kalk. Kalk. Kız kalk kalk.
Dönmüyor da ya.
Kalkmıyor da kalkmıyor da. Kalk kız. Kız kalk. <laughs> Hiç rahatını bozmuyor arkadaşlar. Kalk kız. Allah Allah. Rahatlığa bak. Gideceksin gideceksin. Kalk biraz oynayalım seninle. Kalk. Kalk. Uy seni yerim şu sevimliye bak ya. Arkadaşlar işte hayvanlarla ilgili başka bir düşüncem var. Bir sürprizim var daha doğrusu. Buğra'yla paylaşmadım. Şu an söylüyorum.
Ne?
Sürpriz yapacağım Buğra'ya.
Neyle alakalı?
Hayvanlarla alakalı.
Nasıl ya?
Bizim kedimiz de var arkadaşlar aslında. Ailemizin kedisi Minnoş. Biliyorsunuz geçen videolarda bir tane videosu var, çekmiştik.
Evet.
Şimdi onun yanına gideceğiz bugün Minnoş'un. Minnoş'u seveceğiz biraz.
Bunları da işte.
Bunlar da Minnoş'un orada sahiplendireceğiz. Nasıl ayrılacağız bilmiyorum işte. Biraz böyle canım sıkkın, moralim bozuk. Gel buraya kız. Kaçıyor hemen ya. Arkadaşlar bunlara biz yulaf veriyoruz. Hamster yemi veriyoruz. Talaş, işte talaşları var. Talaşların içinde yatıyorlar. Yavruladıkları zaman talaşların altına saklıyorlar. Gel kızım gel.
<laughs>
Gel. Gezecek mi? Hadi gel biraz gez. Hadi oğlum. Hadi kızım.
Yavrularını da sütle besliyorlar.
Yavrularını sütle besliyorlar. Kendi sütleriyle. Büyüdükten sonra yem veriyorlar ya. Kendileri götürüp yem veriyor. Zaten yavrular düşüyor etrafa. Aman kavga çıkar.
<laughs> Kavga etmiyorlar baba ya.
Aman kavga çıkar. Kavga çıkar. Vallahi kavga çıkar.
Kardeşler zaten.
Kavga çıkar. Bunlar kardeşler ama biri dişi biri erkek olduğu için arkadaşlar bir araya geldiklerinde hemen kavga çıkıyor. Oy yerim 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 yerim. Tipe bak, atla. Hadi bakalım. Bir araya gelmesinler Buğra. Şimdi sahiplendireceğiz biz bunları. Verdiğimiz evde biri hamile kalırsa bir sürü yavrusu olur. Sonra adam bakamaz edemez. Şey olur, sıkıntı olur ya. Yani düşünsene bir yavruluyor 5-6 tane. Şu kafesin içinde 5-6 tane yavru var.
Şey yapsaydık baba ya.
Dolanıyor etrafta.
Minyonun yerine şunu koyup sahiplendirseydik.
He?
Minyonun yerine Junior Mıncır'ı koyup sahiplendirseydik.
Aman valla yavru patlaması olur, olmaz. Onu da oraya koysak bir sürü hamster çıkar ortaya arkadaşlar.
Abo.
Bunlar ayda bir yavruladıkları için biz ayırmıştık işte kızları erkekleri. Bunların hepsi erkek, bunların hepsi kız. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Biz bunları bugün sahiplendiriyoruz. Hoşça kalın.